Sen bu konuş, sunuculuk yap.
Evet.
Ne yapıyorsun şu anda? Hepsini anlat de.
Mehmet ne yapıyorsun? İlk neyden başlayacaksın?
Şu an etimi pişireceğim ilk başta. En önemli şey bu. Yumuşak olması. Çünkü en eleştiri alınabilecek şeylerden bir tanesi.
Et.
Hı.
Yani
Düdüklünü mü pişirecek sor.
düdüklüde mi pişireceksin?
Gördüğün gibi düdükle pişireceğim Serkan Bey.
Nasıl yani?
Göremiyorum tam olarak buradan.
Ne yapsın çocuk?
Hemen bunu pişiriyoruz.
Tatlıyı ne zaman yapacaksın diye.
Tatlıyı ne zaman yapacaksın?
Tatlıyı Seda Hanım'a bırakmayı düşünüyorum.
Seda abla bence bu tatlıyı yapabilir yani.
Bence de yapabilir.
Ya.
Gerçekten.
O kadar mı kolay?
Evet, çok kolay. Tatlısı yani kolay <laughs> demeyecektim.
Çok dürüst çocuk, dürüst çocuk.
Evet.
Sütlü irmik tatlısının üzerine portakallı bir sos yapacak.
Evet, portakallı bir sos yapılacak.
Ama gerçekten hani tadı çok güzel.
Nasıl yapacak hiçbir fikrim yok. İlk defa duyuyorum. Süt güzeli. Kendisi mi koydu acaba bu ismi merak ediyorum. Muhtemelen sütlü bir tatlı olacak. Muhallebinin üzerine portakal sosu dökebilir. Tatlıyı merak ediyorum. Acaba burada yazdığı gibi çıkacak mı?
Ne yapıyor bu? O ne?
Mantarları yıkıyorum.
E niye soymadın onları? Ben soyardım.
Yok.
Soymuyor.
Soymadan yapıyorum.
Yani soymadan yaptığına göre demek ki bir bildiği var.
Temiz bir mantar zaten. Bence yani bu yemek için soymaya gerek yok. Zaten kavrulacak. Baharatlarla rengini bulacak. Öyle düşünüyorum.
Şimdi etini koydun.
Evet.
Mantarlarını
Yıkadım. Pirincimi ısladım.
Çöp torbası vereyim mi?
Olur. Dış ses.
böyle sıkıştır.
Dün İbrahim Bey'e sinirlendiniz mi Mehmet Bey?
İbrahim Bey herkes sinirlendi. Gerçekten herkes sinirlendi. Dün, ondan önceki gün. Yani çok gereksiz yorumlar yapıyor İbrahim arkadaşımız.
Bazı yarışmacılar galiba böyle hani sadece
Ya bence o yemek yarışmasına gelmemiş.
Niye gelmiş bu?
Vallahi bilmiyorum yani kendini göstermeye gelmiş ya, göstereceği bir şey de yok.
Gösterip ne yapacak çocuk? Avukat okuyor ya.
Ama pek öyle durmuyor İbrahim arkadaşımız.
Avukat olacak.
Dün benim günümdü. Güzel, eğlenceli bir gün geçirdim. Yemeklerimi de yetiştirdim. Çok da lezzetli oldular. Yarışmacı arkadaşlar da bütün yemekleri yediler. Beğenmelerine rağmen hepsini eleştirdiler. Konuşmak için konuştular. Saçma sapan yorumlar yaptılar. Özellikle İbrahim Bey susmadı. Uykum geldi. Sürekli konuştu. Elif Hanım'la tartıştı. Türkan Hanım küstü. Yanından kalktı. Bir ara üzüldüm onun haline. Orada yalnız kaldı. Acaba ben mi yanına geçsem diye düşündüm. Sonra Seda Hanım yalnız kalmasın diye vazgeçtim.
Götürdüm. Ha burada.
Düdüklüye etini koyduğun an süren başladı biliyorsun.
Biliyorum. Ya Allah.
süre olarak bu menüyü çok rahat çıkartabilir.
Öyle düşünüyorum.
Yani öyle.
Göreceğiz. Ne demek istiyorsun sen Serkan? Bu işi biliyorsun ha. Diyor ki yani kolay demek istiyor.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Yani çünkü bu ilgi alanı ve sürekli yemekle iç içe olduğu için hani evet o yüzden böyle yemekle hani iç içe birinin
He, çevir. Çevir. Çevir yavrum. He. Çevir. <laughs> Çevir diyorum, evet diyor.
<laughs> Serkan ya. Çevir, çevir annem.
Yemekle iç içe birinin yani çok daha rahat kendini göstermesi lazım. O yüzden düşünüyorum ve yapacak yani.
Biraz önce dedin ki abla süt güzelini sen yaparsın dedin.
Evet. Yani bence o
Yani düşün, düşün o kadar kolay abla dedi.
Tatlıyı Seda Hanım'a bıraktım.
sadece süt, sadece tatlı olarak. Ama
Aşçı olmaya gerek yok dedi abla dedi.
Geldi mi?
<laughs> menü zor, sadece tatlı olarak. Tatlı biraz kolay.
Tavaları ben neden bulamıyorum ya?
Menü zor mu? Hiç zor değil. Neler edecekler şimdi ona?
Bu menü çok kolay bir menü. Bence yetiştirebilir. Yani yetiştirebileceğini düşünüyorum. O da yetiştiremezse biz ne yapalım artık? Yani yetiştireceğini umuyorum. Masasını da hazırlayabilir. Seda Hanım'la sohbet de edebilir. Bence vaktinde yetiştireceğini düşünüyorum.
Yarışmacılarımız elleri bellerinde geliyor. Mehmet Bey dikkatli olsun.
Ellerin bellerinde kalacak ama bence dillerinde, yani dil ağız tatlarına güzel bir tat bırakacağımı düşünüyorum. O söyleyecekleri havada kalabilir.
En önemlisi o zaten. Yani o şekilde tadı çok güzel çıkarsa.
Mor lahana salatası için mor lahanayı doğruyorum.
Aferin, yaptıklarını hep anlat annem sen.
Bunun kavrulma derecesi çok önemli. Yani buna bazı arkadaşlarımız çiğ diyecek, bazıları çok pişmiş diyecek. Ama bunu bilen bir arkadaşımız gerçekten güzel güzel yorum yapacak.
Lahanayı pişirecek misiniz?
Evet, pişireceğim.
Ben mor lahanayı rendeleyip yoğurtlayıp koyacak sanmıştım.
Ben de onu böyle iyice hani yoğuracak, tuzla hatta öyle öldürecek. Sonra yoğurtla karıştıracak sandım ama başka bir şey yapıyor.
Yani yoğurtlu mor lahana salatasının siz salata olduğunu iddia ediyorsanız gerçekten siz yemek yapmayı bilmiyorsunuz. Sizin aşçınız bu programı izledikten sonra size nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum. Mezeyi önümüze salata diye koyarsa sen bu yarışmanın sonuncusu olmayı göze almışsındır demek. Üzgünüm Mehmet Bey.